Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün günlerden cuma, herkesin cuması mübarek olsun. Hayırlı nurlu cumalar olsun inşallah. Biz ne yapıyoruz? Biraz Efe'yi dolandırdık, ittik, iyiledik. Ondan sonra ne yiyelim de düşündük, taşındık. Her zaman da yağlı yemeğiyle de olmuyor. En iyisi dedim ben 2-3 tane hamur yapayım. Börek yapalım dedim. Hamza da tamam dedi. Bir çay koyacak şimdi. Şuna acayip şey vuruyor. Şöyle yapın bari de lambayı yakın. Ha şöyle yeri. Daha yeni oldu. 2-3 tanesini yaptım. Ondan sonra şimdi değil zaten. Zepseli börek yapmayayım. Büyük sadece peynirli yapacağım. Çayla hafifçe içelim diye. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Vallahi bizi sorarsanız biz birazcık sıkıldık. Alıştık Türkiye'nin havasına. Normal 10 aydır oradaydık. 6. ay gelse bir sene olacak. Bol bol zaman geçiyor vallahi. Çoluğumuzla çocuğumuzla. Efe uyutmaya çalıştım. Bir türlü uyumadı. Hamza uyudu, Efe uyumadı. Şimdi de kalktı. Hiç yatmadı geçti. Yatmam pozisyonuna geçti ama uyuyamadı. Biraz geliyor, hamur istiyor. Börek istiyor, ondan sonra koyup gidiyor tekrar da. Şu kalın olayını açması kolay oluyor. İnceyle de biraz piştikten sonra kolayca sarıyorum. Zaten fazla yoğurmadım bir gün, 10 tane yoğurdum. 3 tanesini yaptım. Biri de elimde, 4, 6 tane de kabımın içinde var. Eskiden gözüm bazen hiç döleşmezdi vallahi. 25-30 tane yapmayınca rahatım gelmezdi. Artık yavaş yavaş elimin ayarı gelmeye başladı. Dostumu düşmanımı bilmem ama elimin ayarını yavaş yavaş öğrenmeye başladım.
Bezelerimiz küçük olduğu için yumurtayı da geçenki gibi yine bir saklama kabının içine kırdım. Ondan sonra onu fırça yardımıyla sürüyorum. Zaten bezelerde ne var? Bir tane yapsan çok olur. İnsan sıcakta da vallahi yemek yapası da gelmiyor, yiyesi de gelmiyor. Ama şunu çayla hafifçe salatalık malatalık doğradık yanına. Ondan bundan atıştırırız. Hamza gene balık pişirelim zaman dedim dur. Her gün insan et yemekten de usanıyor. Şu pek bol katıklıyı da sevmiyorum arkadaşlar. Vıçık vıçık olunca. Normal sade olacak. Ne oldu aşkım? Peynirler cozurdamaya başladı. Yağlar, peynirler. Ne oldu Efe? Efe. Şöyle bezimi de elimi silip. Ondan sonra şöyle tereyağıyla da güzelce yağlayıp kuru olmaz. Yanmasın diye bir tane demirim var. Ondan elim yanmasın diye şöyle götürüyorum.
Üstünü kapatalım. Tavamızın üstüne ilave edelim. Bu tavayı kulakları çınlayasıca Gül halam aldıydı. Kaç sene oldu de, 4-5 sene oldu. Hala kullanıyorum. Çok da memnunum. Böyle canımız börek börek istedi mi hemen tüpün üstüne koyuyorum. 2 dakikada Beşiktaş oluyor vallahi. Çok güzel oluyor. Hamza Türkiye'de de iki kişiyle almışmış. İki taraflı tavada. Orada da ondan yapıyorum. O da güzel oluyor gerçekten. Yakmıyor, söndürmüyor. Canımız ne zaman isterse. Bir fark etmiyor. Sadece istemeye bağlı. Ne oldu?
Kim olan? Kim olan?
Efe?
Efe! Selamun aleyküm.
Efe böyle. Aleykümselam.
Efe selamun aleyküm oğlum.
O pencereye aslında bu taraftan elektrik şeyi vuruyor. Tüpün altına. Bir de şuradan video çekerken şey oluyor. Aydınlatma oluyor. İyi olmuyor.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Mavuş şu yönüne gidiyordu Sülo'yla.
Nereye?
Şu tarafa geçtiler.
Maaşlar silo değil. Aynen aynen silo.
Ha. Ha götürdü.
He, 100 kalmış hatta.
Aman yazık.
Hatta dedim oğlum ben niye almamışlar onlar lan?
Ve
Dedim madem bir süre gidiyor.
hele uçarak gidiyordu.
Yalnız başlar dedim.
Sen götürdün seydi Süleyman'ı beklemedi.
Gördüm he.
He?
O şeyle konuşuyor, Hatice'yle konuşuyorduk o zaman işte.
Ha, Hatice dedi, şey, bana mesaj atmış da Efe için eczaneye gittim ama kendisinin gelmesi gerekiyordu. Ben dedim ben götürmedi.
Ne?
Efe'ye ilaç şık dedik ya, alerji ilacı.
He?
Eczacı bir tane yabancı varmış. Hani bir tane almışlar ya yeni.
He.
Kendi gelmesi lazım. Olmaz demiş.
Tamam.
Halbuki tanıyor bizi.
Kapıda vermemişler mi?
Yok hiçbir şey bilmemiş. Demedi hiçbir şey. Sadece ya mesajına yazmış ya.
Ha.
Konuşmadı. Kardeşim böreğini götüreydi soğumadan da yiyeydi.
Evde mi var?
Ara bağlım. Bağlım bağlım. Bağlım bağlım konuşuyor.
Ben böyle şakasına dedim börek yapacağım diye. Yine
İş ciddiye bindi.
iş ciddiye bindi. Hani demişler dilin başına giydirir kilim. Yedirsek oluyor. Bir daha bir şey dilerim inşallah o da olur.
Ne oldu? Ne oldu arkadaş? Ne oldu arkadaş?
Efe börekleri gördükçe iki tane acı böreğim oldu Hamza. Birini sen ye, birini ona ver. Derman baldızım bize acı peynir yapacak. Çökelik.
Şöyle deyince mi oluyor? Bak bakalım.
Yok orayı aç. Burayı olmuyor diyeyim. Orayı aç.
Ha.
Orayla alakası yok. Ha, seviniyor ya vale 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 vale. Turu çabuk bitirdin, yarı yoldan döndün geldin.
Sen buna bak.
Biz olmayınca hoşuna gitmedi yürümesi. Gel bir selam ver bari şöyle.
Selamun aleyküm. YouTube'umuza hoş geldiniz diyoruz. Gördüğünüz gibi Rukiye'nin evtiden almış bize börek yapıyor.
Sen istediğini ben yapmam mı?
Çökelikli, acı çökelikli arkadaşlar.
Tatlı da var, acı da var.
Tatlısı da varmış, acılısı da varmış. Yalnız çökelik var, pindir var. Pindirle çökelik ayrıdır.
İkiye ayrılır.
Onlar iki ayrılır. Çökelik acı, dişlerini tahırları yakar. Pindir de normal peynir yani. Anlatabildim mi bilmem. Ondan sonra yumurtalı yapıyor kendileri.
Yok altına yumurta yap.
Yumurta hazırlamış zaten burada işte. Efendim.
Bir de çay demleyeceğim şimdi.
Bir de çay demleyecek. Ondan sonra yavaş yavaş ateştirecek. Ağzınıza layık. Hepinize sevgiler, saygılar olsun.
Arkadaşlar şöyle gel, şöyle gel. Arkadaşlar resimdeki farkı buluyorsanız yorumlara yazın. Söylemeden Hamza'daki farkı görüyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Ana belli olmuyor mu? Oluyor. Allah Allah. Değil mi?
Dur bakalım yazacaklar mı?
He.
Dur Allah'ını seversen.
Yazarlar tabii. Yazarlar. Yazarlar. <laughs>
O zaman videomuzun devamında görüşelim bacılar. Ben yapayım. Sadece 5 tane bezem kaldı. Onları da yaptıktan sonra bir çay demledik. Çay içerken görüşelim.
Evet arkadaşlar, benim börek işim bitti.
Selamünaleyküm arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi tekrar hoş geldiniz.
Tekrardan. Aba Efe canavar gibisin aynı Efe maşallah.
Rukiye böreğini bitirdi.
Hamza da karnını doyurdu.
Ben de karnımı doyurdum.
Hiç içmeyecek mi?
Şimdi hiç yemeyeceğim. Efe'yle ikimiz yiyeceğiz. Buyur Efe. Su buple. Afiyet şeker bal olsun.
Bayağı ne kadar yedin?
1,5 yedim.
Vallahi mi lan?
He.
Maşallah iyi. Afiyet bal şeker olsun. Olmuş mu?
Bak bak. Efe. Efe'nin suyu da burada. Annesi.
Çok değildi arkadaşlar. 10 tane ne ancaydı. Bir saat ne anca oluyor lan? Bir saat yaptım koydum.
İyi ya. Değil mi Efe?
Peynirimizin sonu.
Vallahi mı? Bitti gazi. Gazi bitti.
He.
Ne diyor la bu?
İki yaptık.
2 tane mi yaptı?
Beşirli yaptım ya. Daim Veli abiyle Elif ablayla konuşuyor da sen de hiç durmadan börek yapıyorsun diyorlar. Hamza sever. Hamza her gün yapsam her gün yer.
Mübarek yiniyor kardeşim vallahi.
Her gün yapsam her gün yer. Hamza'ya şart değil. Herkes yer vallahi bunu.
Efe.
Ben Türkiye'ye gitmeden önce 25 kilo baklava unu aldırdım. En kalitelisinde. Sonra 10 ay Türkiye'de kaldık ya, korktum bozulacak diye. Giderken eşeğe koydum gittim. Dondurucunun içine. Torbanın içine koydum. Sonra dondurucuyu attım. Şimdi de çıkarttım. Yavaş azar azar kullanıyorum. Hepsini çıkartmadım. Sadece kullanacağım kadar alıyorum. Bu ne oluyor? Bu ne oluyor? <laughs> Telefonun sesini aç diye formu sündürüyor.
He.
Birine de yumurta yaptım. İçine acı biber var.
Doyur karnını doyur ya.
Acı biber attım içine. Pul biber.
Mavşa dedim börek var gel yiyin. Emmi yorgunum, emmi yorgunum, emmi. Emmi ben yorgunum emmi.
Ne yazmışlar sana biliyor musun?
Ne yazmışlar?
Hamza abim tam bir Yeşilçam artisti diye.
Vay.
<laughs> Dün şurada Efe'ye çocuk sesi çıkarttı ya, gerçek çocuk belirlemişler.
Vallahi abi. Hı.
Ağzından yut da yavrum vereceğim. Vallahi ne yediğimi de bilemiyorum. Bari sündürüşüne böyle. Dur. Çok güzel olmuş vallahi, yumuşak yumuşak. Herkese tavsiye ederim yani. Pratik. Elif ablam diyor nerede yapıyor? Rukiye koca koca pişiriyorum diye. Tavada. Gül Hanım'ı oradan aldırdık bunu diye kaç sene önce 4-5 sene oluyor lan. Belki de daha fazla oldu.
Amasya'dan aldıydık.
Halam aldırdı. Halamın hediyesiydi o bana. Kulakları çınlasın burada. Gerçekten çok memnunum.
Nasıl mağazadaydı lan?
Türkiye'deki acayipti. Ne ararsan vardı. Şey de güzelmiş ama sen Türkiye'de almışsın ya. İki taraflı tava. Tahta kuplu.
He.
O da çok güzel. Orada da ondan yapıyor.
Bak.
Hiç yapmıyor. Yani bunun gibi pişiriyor. Güzel pişiriyor. İlkay baktı, İlkay da aldı.
Hadi lan.
Hı?
O nerede aldı?
O Aksaray'dan almış. Sen kaç aldın Allah bilir. Şimdi de 450-500.
Ne diyorsun sen?
He, he.
O.
450 vallahi.
100 liraya aldıydım o zaman ben.
O zaman da. Al Efe, al.
Ben yemeyeceğim artık.
Bir yerim diyenden kork, bir de yemem diyenden.
Dayanamıyorum.
İyi.
Hmm.
Şimdi sitemizde iki tur atarız. Yediğimizde geri eritirik. Al, su iç. Rabbim hiç kimsenin ağzının tadını bozmasın arkadaşlar. Her şey yemeğiyle içmeyle değil. Yani ekmeğin bile işte bal gibi gidiyor. Hı? Hı?
Yok ha.
Balık pişirelim dedi ama balığı da daha çok olmadı. 2-3 gün oldu ve yiyeli. Sonra yedik onu.
Gurbet, zalim gurbet diyor.
Kim diyor?
Akıtın gözünün yaşını diyor. Bıraksana yakamı, bıraksana yakamı diyor.
Ağzın dolu. Ağzından yut vereceğim.
<clears throat>
Al. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle olsun. Şarkı mı söyleyeceğim?
İçmem suyundan içmem.
Evenin gülüşüne.
<clears throat> İçmem suyundan içmem.
Oy Cerrahpaşa, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem oy. Bir daha sefere yol gelir de geçmem, yol gelir de geçmem oy.
Ağzından yut.
Gözümden akan yaş ister, nereye gideyim bir dost. Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde oy. Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde oy.
Dertsiz kul olmaz. Dört duvar içindeki yaşayan bilir, başka hiç kimse bilemez. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle olsun. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Efe bay bay yap. Efe teyzelerine bay bay yap hadi. Hiç umurumda bile değil.
<laughs> Oldu arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize sevgiler, saygılar olsun. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizde kalın.